Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. ÖSYM bakış testlerinin ikincisindeyiz. Birinci soruyla başlayalım. Koordinat düzleminde iki tane kare veriliyor ve bu karelerin birer kenarı çakışık şekildeki kenarları eksenler üzerindedir diyor. D bir doğrusu A ve C noktalarından geçmekte olup karelerin y eksenine göre yansıması alındığında B ve C köşeleri D iki doğrusu üzerinde olmaktadır. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya kadar söylediklerini bir yapalım. D iki doğrusunun eksenleri kestiği noktaları bulalım. X'e sıfır verdiğimizde y'si yirmi bir oluyor. Y'ye sıfır verdiğimizde de x'i yirmi sekiz oluyor. Tamam, şöyle üzerinde de gösterelim. Burası yirmi sekiz ve bu noktada yirmi bir oluyor. D iki doğrusunun eğimi de arkadaşlar eksi üç bölü dört. Sonrasında ne diyordu? Karelerin y eksenine göre yansıması alındığında B ve C köşeleri D iki doğrusu üzerinde olmaktadır. Ha, arkadaşlar şu doğru bakın D bir doğrusu olacak. Basım hatası olmuş sanırım. Onu bir düzeltelim. Şimdi burada karelerin hemen y eksenine göre simetrini alalım o halde. Kırmızı karenin simetrisini aldım. Sarı karenin de simetrisini aldığımızda bunların köşeleri D iki doğrusu üzerine düşüyor. Çakışıyor yani. Arkadaşlar bu karelerin kenarları lazım bize. Yani B C köşelerinin koordinatları oluyor aynı zamanda. Onun için de şöyle yapalım. Eğim neydi D bir doğrusunun? üç bölü dörttü. Bakın şimdi şu sarı karenin bir kenarı, bu da kırmızı karenin bir kenarı ve üç bölü dört olduğuna göre eğim, ben eğer bu uzunluğa üç A dersem burası dört A'ya eşit olacak. Yani kırmızı kare dört A oldu bir kenarı. Peki bu durumda ne oldu bakın? yirmi bir birim uzunluk yedi A'ya eşit oldu. O halde arkadaşlar yedi A yirmi bir ise A da buradan üçe eşit gelir. Ve hemen yerine koyalım. Ben bunları bir sileceğim arkadaşlar. Çünkü üzerinde sayısal değerlerini koyacağım. Şunu da tekrar bir tamamlayalım. Sarı karenin bir kenarı bu durumda dokuz oldu arkadaşlar. Kırmızı karenin bir kenarı da on iki oldu. üç A'ya dört A'ydı. Tamam. Şimdi kırmızı karenin bir kenarı on iki ise C köşesinin koordinatları on ikiye on ikidir. Ve B köşesinin koordinatları da dokuza on iki olur. Yansımış olan noktalara gelelim. Burada da arkadaşlar eksi dokuza on iki olacak şu nokta ve diğer noktada eksi on ikiye on iki gelecek. Tamam, buraya kadar hallettik. Şimdi bundan sonrasında ne diyor? D bir ile D ikinin kesişimi olan K noktası. İşte bu nokta. Bunun koordinatları A'ya B olup X A doğrusunun Y eksenine göre yansıması olan doğru kırmızı karenin alanını hangi oranda bölebilir? Evet. Bunun için de arkadaşlar D iki doğrusunun denklemini yazmamız gerekli ve eğimini bulacağız tabii ki. Sonrasında da ne yapacağız? İki denklemin ortak çözümünden K noktasının koordinatlarını bulacağız.
Tamam, o halde arkadaşlar doğrunun eğimini bakın şuradan bulabiliriz. Çünkü bu uzunluk dokuz. Bakın tamamı on iki olduğu için buraya da üç kalıyor. Yani eğimi dokuz bölü üçten üçe eşit geliyor. Denklemini yazalım. Y eksi diyorum. Eksi on ikiye on iki noktasını alıyorum arkadaşlar. Y eksi on iki, üç, x eksi eksiden artı oldu. Artı on iki. Düzenleyelim. Buradan üç x artı otuz altı artı on iki dediğimizde artı kırk sekiz geliyor. Şimdi de iki denklemin ortak çözümünü yapalım. Arkadaşlar bizim bakın K noktasının apsisini bulmamız yeterli. Ordinata gerek yok. Çünkü sonrasında X A doğrusunun Y eksenine göre yansımasını alacağız. Peki onun için K noktasının apsisi adına ne yapalım? Ortak çözüm yaparken Y'leri bir gönderelim. Yani D bir doğrusunda üç x artı dört y'ydi. Y yerine üç x artı kırk sekizi koyalım ve eksi seksen dört eşittir sıfır oldu. Devam ettik. Buradan bakın on iki x artı üç x daha on beş x geliyor. Sonra dört kırk sekiz ne yapıyor? yüz doksan iki yapıyor. seksen dörde çıkartırsak yüz sekiz yapar. Diğer tarafa da attığımızda eksi yüz sekiz olur. Buradan da arkadaşlar x'in değeri üç ile sadeleştirelim. Eksi otuz altı bölü beş geliyor. Tamam. Demek ki K noktasının apsisi eksi otuz altı bölü beş. A'ya B'ydi arkadaşlar. Dediğim gibi B'sini bulmamıza gerek yok. Şimdi gelelim daha sonraki işleme. X A doğrusu. Arkadaşlar bu x eşittir eksi otuz altı bölü beş doğrusu oluyor. Bakın arkadaşlar o da K noktasından geçen x eksi otuz altı bölü beş doğrusu. Tamam. Bunun da y'ye göre yansımasını aldığımızda otuz altı bölü beşten geçecek. Yani x otuz altı bölü beş doğrusu olacak. İşte arkadaşlar bu doğrunun kırmızı karenin alanını hangi oranda bölebildiğini soruyor. Şimdi şu uzunluk otuz altı bölü beş ve karenin bir kenarı da on iki olduğuna göre. O zaman arkadaşlar on iki eksi otuz altı bölü beş dediğimizde buradan yirmi dört bölü beş gelir ki işte şu uzunluk yirmi dört bölü beş oluyor. O zaman bu durumda alanlar tabanlarla doğru orantılı olarak paylaşılacak. Yani yirmi dört bölü beşe otuz altı bölü beş olmalı. E beşler gidecek zaten. yirmi dört bölü otuz altı dediğimizde on iki ile sadeleştirelim. iki bölü üç gelir ve doğru cevap da B şıkkı olur. İkinci soruda arkadaşlar üç tane köşe veriliyor. Bu köşelerin O A B üçgeninin ağırlık merkezine göre simetrileri böyle belirleniyor. Buna göre O üssü B üssü doğrusunun A üssü noktasına uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Tamam, önce ağırlık merkezinden bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar apsisler toplamını üçe bölelim. Ne oldu? dört oldu. Ordinatlar toplamının üçe bölümü de ikiye eşit geldi. Demek ki ağırlık merkezinin koordinatları dörde iki.
Şimdi sırasıyla yapalım. Başlangıç noktamız var sıfır sıfır. Bunun ağırlık merkezine göre simetrisini alalım. sıfır iken dört olmuş, dört artış var. O halde dört daha artar, sekiz olur. Ordinat sıfır iken iki olmuş, iki artış, iki daha arttı, dört oldu. Gelelim A noktasına. O da arkadaşlar üçe altı koordinatları. Bakın üçgen dört olmuş. Bir artış var. O halde bir daha artar, beş olur. altı iken iki olmuş, dört azalış. ikiden dört azaldı, eksi iki oldu. Ve son olarak B noktası dokuza sıfır noktası. dokuz iken dört olmuş, beş azalış var. O halde beş daha azalır, eksi bir olur. Ve sıfır iken iki, iki artış, iki daha arttı, dört oldu. Şimdi bu noktalar bakın O üssü noktası, A üssü noktası ve B üssü noktası. Buraya kadar tamam. Ne demişti? Bu doğrunun A üssü noktasına uzaklığı. Şöyle düzlemde gösterelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Eksi bire dört. Burası B üssü noktası. Sonra sekize dört. O da arkadaşlar O üssü noktası oluyor. Tamam. Şimdi O üssü B üssü doğrusu da arkadaşlar birleştirdik. İşte bu doğru. A üssü noktasının koordinatları da beşe eksi iki olarak veriliyor. Şu nokta A üssü noktası beşe eksi iki. E soru bitti zaten arkadaşlar. Bakın A noktasının B üssü O üssü doğrusuna olan uzaklığı da gördüğünüz gibi buradan bir dört birim var. Buradan da bir iki birim var. Toplamda altı oluyor. Doğru cevap da E şıkkı geliyor. Üçüncü soruda arkadaşlar verilen eşkenar dörtgende iki defa dönüşüm yaptırılıyor. Biri saat yönünün tersinde otuz derece döndürülüyor. Sonra elde edilen dörtgenin x eksene göre simetri alınıyor. Bizden de B üssü B iki üssü uzunluğunu istiyor. Tamam. Öncelikle şu verilen koordinatlardan bir başlayalım. Bakın arkadaşlar ikiye iki kök üç. Ne demiştik? Biri diğerinin kök üç katıysa burada bir otuz altmış doksan üçgeni vardır. Yani C noktasının ordinatını çizdiğimizde apsisi iki, ordinatı iki kök üç olduğuna göre bu açı altmış derecedir. altmışın karşısı iki kök üç, otuzun karşısı iki. E doksanın karşısı da dört olur. Yani eşkenar dörtgenin bir kenarı dörde eşit oldu. Burası tamam. Gelelim dönüşüm meselesine. Önce pozitif yönde bir otuz derece döndürme var. Arkadaşlar bakın bu tarz sorularda eğer sizden uzunluk istiyorsa o zaman şeklin tamamını döndürmenize gerek yok. Yani sadece istemiş olduğu noktaya dönüşüm uygulamanız yeterli. Tamam mı arkadaşlar? Bakın hem dönme hem de x eksenine göre simetri alma olduğuna göre B noktasını döndüreceğiz ve daha sonrasında da x eksenine göre simetrini alacağız. Hatta şöyle gösterelim bakın. B köşesini orijin etrafında öncelikle bir döndüreceğiz. Ama arkadaşlar ben şunları bir sileceğim daha net işlem yapmak için. Şimdi bakın ne demiştik? B köşesini döndüreceğiz. Ve O B Eşkenar dörtgenin köşegeni oluyor. E, eşkenar dörtgende köşegen neydi? Açıortaydı. O zaman altmışı otuz, otuz diye böler. Ve oluşan otuz otuz yüz yirmi üçgeninden köşegende dört kök üçe eşit olur. Bu bir. İkincisi döndürmede uzunluklar değişmiyordu. Yani dört kök üç ise O B uzunluğu, o zaman arkadaşlar otuz derece döndürdüğümüzde de yine bu uzunluk dört kök üçe eşit olacak. Şu nokta artık B üssü noktası oldu. Şu dördü şuradan bir silelim ve bunun uzunluğunun dört kök üç olduğunu gösterelim. Şimdi de O B üssünün x eksenine göre simetriğini alalım. Arkadaşlar altmış derecelik açı yapıyor x ekseni ile. O halde simetrisi de x ekseniyle altmış derecelik bir açı yapacak. Yani arkadaşlar bakın O B iki üssü altmış derecelik bir açı yapıyor x ekseni ile. Yine uzunluğu dört kök üç ve toplamda her ikisi arasındaki açı yüz yirmi derece oldu. Yani arkadaşlar bir otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluştu ve bu durumda istenilen uzunlukta dört kök üçün kök üç katından on ikiye eşit gelir. Doğru cevap da C şıkkı olur. Tamam mı arkadaşlar? Bir kez daha söylüyorum. Bu tarz sorularda şeklin tamamına dönüşüm uygulamanıza gerek yok. Neyi istiyorsa ona dönüşüm uyguluyorsunuz. Okurken çizelim arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde birinci bölgede eksenlere teğet bir çember çiziliyor. Çemberin eksenlere değme noktalarından bu noktalar bakın geçen D doğrusunun x eksene göre simetriği olan D bir doğrusu belirlenip D bir doğrusuna paralel olup orijinden geçen D iki doğrusu çiziliyor. Ha arkadaşlar yani üç tane doğru var. Şimdi şöyle yapalım. Merkezden bir teğetlere dikmelerimizi indirelim. Bunlar yarıçap kadar. Merkez noktası koordinatları R'ye R olsun. O zaman arkadaşlar şu nokta bakın sıfıra R noktası. Bu noktada R'ye sıfır noktası. Şimdi bu noktalardan geçen bir doğru var. Çizelim. Arkadaşlar zaten bakın burada bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşuyor. R'ye R olduğundan dolayı değil mi? kırk beş kırk beş doksan üçgeni ve bu doğrunun eğimi de sola yatık olduğu için eksi birdir. yüz otuz beş derecelik açı yapıyor x ekseniyle. Tamam, şimdi gelelim ikinci doğruya. Ne diyordu? D doğrusunun x eksene göre simetri olan D bir doğrusu. Onun da arkadaşlar x eksene göre simetrisini alırken ne yapıyorduk? Eşit açıyla olacak. X eksenine kırk beş derecelik açı yapacak. Sağa yatık bir doğru, eğimi de bir olur. Bu da tamam. Son olarak ne oluyor? D bir doğrusuna paralel olup orijinden geçen D iki doğrusu çiziliyor. Yani arkadaşlar o doğrunun da eğimi bir olacak ve orijinden geçecek. Ha, bu durumda ne olur zaten? Y X doğrusu olur. Bakın onu da gösterdim.
Ve D bir doğrusuna paralel olacak. Bunun da eğimi M iki diyelim bir olur. Şimdi gelelim ifadelere. D iki doğrusunun eğim açısı bulunabilir diyor. Bulduk zaten arkadaşlar, bire eşit. D doğrusu D iki doğrusuna diktir diyor. Evet arkadaşlar, birinin eğimi eksi bir, diğerinin eğimi bir. Zaten aradaki açıyı görüyorsunuz. kırk beş kırk beşten doksan oluyor. Yani ikinci ifade de doğrudur. Ve üçüncü ifadede çember D iki doğrusuna göre simetriktir. Şimdi D iki doğrusu bu Y X doğrusuydu. Evet arkadaşlar, simetrik olur. Çünkü zaten bakın şu uzunluk R kadar. E bu uzunluk da R kadardır. Çünkü D bir doğrusu eksi R'de kesiyor. Bu uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre çemberde D iki doğrusuna göre simetriktir. O zaman doğru cevap da E şıkkı olur. Beşinci soruda da düzlemde eş birim kareler veriliyor. Mavi ve kırmızı doğrular var. Mavi doğrunun y eksenine göre simetriğiyle kırmızı doğrunun kesişim noktasındaki dar açı kaç derecedir diye soruyor. Tamam. Arkadaşlar madem bunlar birim kare, öncelikle şu doğruların eğimlerine bir bakalım. Şimdi bu uzunluk bir birim, her bir şunlar birer birim. Böyle olunca mavi doğrunun eğimi karşı komşudan bir bölü ikiye eşit oldu. Buna M bir diyelim, bir bölü iki. Sonra gelelim kırmızı doğruya. Onun için de arkadaşlar şunu bir uzatalım. Bakın buradan da bir birim geliyor ve kırmızı doğru için karşısı bir iken komşusu üç oluyor. Buna da M iki diyelim, bir bölü üç eğimi. Sonra mavi doğrunun y eksenine göre simetri alıyor. Arkadaşlar bunun eğimi bir bölü iki idi. Simetrik olan doğrunun eğimi de eksi bir bölü iki olur. Sebep arkadaşlar bakın hemen şurada bir gösteriyorum. Şimdi şöyle bir doğrumuz var bizim. Doğrunun y ekseniyle simetri alınırken ne kadarlık açı yapıyorsa simetrik doğrunun da o kadarlık açı yapması gerekliydi. Yani arkadaşlar bakın o doğru da bu şekilde olur. Dolayısıyla açılar birbirine eşittir. Şimdiye kadar yaptık zaten y eksene ya da x eksene göre simetriyi. Burada tekrar bir daha göstermek istedim arkadaşlar. Yani bunun eğimi bir bölü iki iken diğerinin eğimi sola yatık eksi bir bölü iki olur. Burası tamam değil mi? Bizden istediği neydi? İşte bu simetrik olan doğruyla kırmızı doğrunun kesişim noktasındaki dar açı. Yani şu doğru. O zaman arkadaşlar doğrular arasındaki açı ifadesi olan tan alfayı kullanalım. Neydi? Eğimler farkı diyorduk. Yani bir bölü üç eksi eksiden artı bir bölü iki oldu. Bölü dedik. Aşağıda da bir artı eğimler çarpımı bir bölü üç ve eksi var burada. Eksi bir bölü iki. Yukarısı arkadaşlar beş bölü altı oluyor. Aşağıya baktığımızda o da beş bölü altıya eşit oluyor. Yani tan alfanın değeri bir. Bu durumda istenilen açının değeri de kırk beş derece olur. Doğru cevap da B şıkkı gelir.
Birinci şekilde verilen ikizkenar yamuk B köşesi etrafında saat yönünde altmış derece döndürüldüğünde şekil ikideki yamuk elde ediliyor. D üssü noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Tamam arkadaşlar, şimdi bakın bu yamuk B köşesi etrafında döndürülüyor. İkinci şekle baktığımızda B C üssünün x ekseniyle çakıştığını görüyoruz. O halde arkadaşlar altmış derece döndürüldüğünde x ekseniyle çakışıyorsa B C, bu durumda demek ki şu açı altmış derece. Yani burada bir otuz altmış doksan üçgeni var. Şimdi buradan yola devam edelim. otuzun karşısı A olsa altmışın karşısı A kök üç olur ve doksanın karşısı da iki A'ya eşit olur. İkizkenar yamuk olduğu için bu uzunluk da iki A'ya eşit olur. Tamam. Şimdi gelelim ikinci şekle. Burada da E noktasının ordinatı veriliyor. altı birim. Arkadaşlar şu açı da altmış derecedir. Bakın birinci şekilde belli zaten. İç tersten görüyorsunuz. Bu açı altmış derece oluyor ya da otuzu tamamlayabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bu açı altmış derece olduğuna göre altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı olan O C üssü iki kök üçe eşit gelir. Tamam. Bundan sonra şimdi evet bakın birinci şekilde B O arası uzaklığı A demiştik. O halde burası da A kadar olur. Bakın bu tarz sorularda sayısal değerlere ve kenarlara çok dikkat etmek gerekli. B C üssü uzunluğu A artı iki kök üç. Birinci şekle döndük. B C uzunluğu iki A. E dönmekle uzunluklar değişmiyordu. O halde iki A'lık uzunluk A artı iki kök üçe eşit olacak. E A da buradan iki kök üç gelecek. Yerine koyalım. Şu uzunluk iki kök üç. Sonra arkadaşlar iki A'da ne olur? Bu durumda dört kök üçe eşit olur. Yine bakın A noktasının apsisini vermişti altı kök üç. Yani bu tabana da dört kök üç kalıyor. A D uzunluğu da iki A'dan dört kök üçe eşit oluyor. Bizden ne istemişti? D üssü noktasının orijine olan uzaklığı. Yani arkadaşlar bakın şu uzunluğu istiyor bizden. Ha, onun için de ne gerekli bize? D üssünün ordinatı gerekli ya da D üssü B köşegeni. Birinci şekilden de yapılabilir ya da ikinci şekilden de yola devam edebiliriz. Arkadaşlar zaten A üssü B uzunluğu dört kök üçtü. Sonra bu uzunluk da dört kök üçtü. D üssü A üssü B üçgeni bir otuz otuz yüz yirmi üçgenidir. Sebep arkadaşlar bakın hemen gösteriyorum. Şu açı nedir? Paralel zaten yamuğun karşılıklı kenarları altmış derecedir. E altmış derece olduğuna göre buraya otuz derece kalır. Yani otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Bu durumda şöyle ben yana alacağım bakın üçgeni. D üssü A üssü B üçgeni. İşte bu uzunluk dört kök üç. Sonra bu da dört kök üç. otuz otuz yüz yirmi üçgeni demiştik. Kök üç kattan on ikiye eşit gelir D üssü B uzunluğu. Burada tamamlayalım hatta arkadaşlar şekli. Şöyle aldım bakın D üssüyü orijinle birleştirmiştik. Şu nokta O noktası.
B O arası iki kök üçe eşitti. A kadardı. Buradan da arkadaşlar bu üçgende bir Pisagor yaptığımızda olay bitiyor. on ikinin karesi yüz kırk dört, iki kök üçün karesi on iki ve kök yüz elli altı. Bu da iki kök otuz dokuz olur ki doğru cevap da A şıkkı gelir. Yedinci soruya geldik arkadaşlar, son sorumuz. Bu soruda da analitik düzlemde üç tane kare veriliyor ve mavi, kırmızı, sarı karelerin alanları sırasıyla on altı, dokuz, dört birim karedir diyor. Kırmızı kare alanının üçte birinden daha az bir kısmı mavi kare dışında kalacak şekilde ve sarı kare alanının bir bölü dördünden daha az bir kısmı kırmızı karenin dışında kalacak şekilde ötelenerek şekil iki elde edilmiştir. Buna göre bu doğruların eğimleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Evet arkadaşlar, şıklardan gideceğimiz bir soru. Olabilirlik söz konusu aynı zamanda. Şimdi şöyle bir tekrar gelelim ve bakalım. Karelerin alanlarına göre kenarlarını yazalım. Şimdi mavi karenin alanı on altı idi. Bir kenarı dört oldu. Kırmızı kare dokuzdu, üç. Sarı kare de dörttü. Onun da bir kenarı iki oldu. Şimdi D birden başlayalım. Bunun için de arkadaşlar kesim noktasının ordinatını çizelim. Şimdi bakın zaten karelerin kenarları kadar olacak şu uzunluklar. Yani burası üç, burası da dört. Arkadaşlar şekillerde yalnız biraz orantısızlık var. Bakın birinci şekilde göstereyim. Bu karenin kenarı iki idi. Sonra burası da iki ve burası da iki. E bunun tamamı kaç? dört. Orantısızlığı gördünüz değil mi? Yani ikinci şekilde işlem yaparken sıkıntı olmasın diye gösterdim. Şimdi arkadaşlar D birin eğimine tekrar gelelim. Karşısı yedi. Komşusu onu bilmiyoruz arkadaşlar. Ve buna A diyelim ki bunun değeri de sıfır ile bir arasında bir değerdir. Nereden geliyor peki? Soruda ne diyordu? Sarı karenin alanının bir bölü dördünden daha az bir kısmı kırmızı karenin dışında kalıyor. Ha, bir bölü dördü zaten bir yapıyor. Şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, karenin bir kenarı zaten iki birim. Bahsetmiş olduğu alanda şu içini taramış olduğum dikdörtgenin alanı. Bu alanın arkadaşlar birden küçük olması gerekli. Hatta şu kısa kenarına biz bakın bir bölü iki demiş olsak, yani sıfır virgül beş vermiş olsak bir bölü iki çarpı iki dediğimizde alan ne olur arkadaşlar? bir olur. Ha, bu da ne demek? O zaman bu kısa kenar sıfır virgül beşten de küçük demek. Bu durumda A da sıfır ile bir arasında bir değer alır. Bakın arkadaşlar onu şuradan da görebilirsiniz. Kalemimi takip edin. Bu üçgende benzerlik. Kolların oranı, paralellerin oranı dediğinizde zaten şu uzunluk sıfır virgül beşten küçük olmalıydı. Yani üçe yedi benzerliğinden A'nın sıfır ile bir arasında olduğunu bulursunuz. Tamam. Şimdi buna göre D birin eğimi için eksi yedi bölü A dediğimizde e, A'nın değeri de sıfır ile bir arasında olduğuna göre o zaman arkadaşlar D birin eğimi eksi yediden küçük olmalı. Şimdi buna göre şıklara bakalım.
D bir için arkadaşlar A şıkkı gidiyor bakın. D şıkkı da gidiyor. İki şıkkı böylece elemiş olduk. D ikiye bakalım. Karşı komşu dediğimizde arkadaşlar karenin bir kenarı iki ve komşusu da kırmızı karenin şu uzunluğu oluyor. Bu da arkadaşlar üçten küçük bir değer. Bir kere kesinlikle D ikinin eğimi iki bölü üçe eşit olamaz. Eksi iki bölü üç tabii ki sola yatık olduğu için. Şimdi buna göre bir bakalım şıklara. Böyle baktığımızda da yine arkadaşlar bakın A şıkkında D ikinin eğimi eksi iki bölü üç. Dolayısıyla D iki ile birlikte A şıkkını tekrardan elemiş olduk. Son olarak bir de D üçe bakalım. Şu kesim noktasından ordinatı çiziyorum. Bu da zaten arkadaşlar mavi karenin bir kenarına eşit oluyor. Ve karşı komşu dediğimizde bu uzunluk arkadaşlar kesinlikle dörtten büyük bir sayı. Yani bir kere D üçün eğimi birden küçüktür. Hatta şöyle de görebilirsiniz. Bakın şu karenin köşegeni eğimi birdir. Ve D üç arkadaşlar daha sağa yatık bir doğru olduğu için kesinlikle birden küçüktür. Buradan da görebilirsiniz. Ve ne diyordu soruda? Kırmızı kare alanının bir bölü üçünden daha az bir kısmı mavi kare dışında kalacak. Şimdi kırmızı karenin alanı dokuzdu. E bir bölü üçü bunun üç oluyor. üçten daha küçük bir alan olması gerekli. Mavi karenin dışında kalan kısım. Şöyle gösterelim bakın arkadaşlar. Söylemiş olduğu alan yine bu dikdörtgenin alanı oluyor. Ve şu uzunluk üç birim. Demek ki kısa kenar olan bu uzunluğunda birden küçük bir değer olması gerekli. Yani şöyle kabul etmiş olsak, biz bunu bir alsak arkadaşlar, o zaman bu uzunluk ne olur? beş olur. E eğim de ne olur? dört bölü beş olur. Fakat ne demiştik? Şu uzunluk sıfır ile bir arasında bir değer alacak. O zaman da arkadaşlar D üçün eğimi dört bölü beş ile bir arasında bir değer alıyor. Yani dört bölü beşten büyük, birden küçük bir değer. Şimdi buna göre şıkları değerlendirelim. Bakın arkadaşlar C şıkkı direkt gidiyor. dört bölü beş, dört bölü beşten büyük olması gerekli. Bu zaten sıfır sekiz yapıyor. iki bölü üç de gidiyor. Yani E şıkkını da böylece elemiş olduk. Ve geriye de zaten B şıkkı kalıyor. O halde doğru cevap B şıkkı olur.